ve diyeceğiz ki iltica et. Gece oldu. Güneş aya teslim edildi sevgili. Sustuğum yerden başlamak ne zor bilir misin? Aklım uyuştu. Yaşadıklarım suya yazılmış sessizlik. Meleklerim vardı. Kovdun cennet gözlerinden. Çakır keyif sevmelerim. Sokaklarda avare, ruhum silik. Ufalanıp ellerinden savruldum. Kuş konmaz boşluklara. Çingene gülüşlerim. Teflerin arasında kaybolmuş yitik. Yitik derken bir keman sesi geliyor kulaklarıma uzaktan. Açıyorum pencereyi. Gökyüzü yarılıyor. Nedir bu derinlik? Alışamadım. Alışamadım. Uzaklardan seni özlemeye, seni sevmeye. Zemzem öpüşlerin, hangi bedenlerde sevindirik. Nur kokularımı küflü sensizliğe dağıtırken anılar, toplayıp kuruttuğumuz papatyalar, bir yerlerde gizlenik aşk. Her okunuşta bizi deli ederken yüreğimizin rahlesinde üç noktalı mahremiyette takılı kaldı. Takılı kaldı nefesimiz dört eliflik. Of ki, of ki ne of. Bak, bak gece oldu. Güneş, güneş aya teslim edildi sevgili. Bir gün, bir gün iltica et. Gel yanıma, kabul eder, kabul eder bu kadın seni. Kabul eder bu kadın, bu kadın seni.